Oyuncu Sinem Ünsal, meslektaşı Berk Cankat'ın doğum günü için sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla dikkatleri üzerine çekti. Uzun süredir birlikte olduğu sevgilisi için romantik bir video hazırlayan Ünsal, duygusal mesajıyla takipçilerini etkiledi. Paylaşımında, "Sevgilim iyi ki doğdun" ifadelerine yer veren oyuncu, duygularını açıkça dile getirerek büyük beğeni topladı. Videoda ikilinin özel anlarına yer verilmesi, sosyal medya kullanıcıları tarafından samimi ve içten bulundu.
Ünsal, son dönemde sadece oyunculuğu ile değil, özel hayatındaki gelişmelerle de gündemde. Uzak Şehir adlı dizide canlandırdığı Alya karakteriyle başarılı bir performans sergileyen oyuncu, ekranlardaki başarısını sosyal medyadaki doğal paylaşımlarıyla da destekliyor. Daha önce Mucize Doktor, Gizli Saklı, Elbet Bir Gün ve Siyah Beyaz Aşk gibi projelerde rol alan Ünsal, kariyerindeki istikrarlı ilerleyişiyle dikkat çekiyor.
Instagram'da milyonlarca takipçiye sahip olan Ünsal, geçtiğimiz günlerde düz ve parlak saçlarıyla verdiği pozlarla da gündeme gelmişti. Bu paylaşımıyla alışılmış imajının dışına çıkan oyuncu, tarzıyla hayranlarını şaşırtmayı başarmıştı. Gözlerden uzak yaşamayı tercih ettiği ilişkisinde ilk kez bu kadar açık bir paylaşıma imza atan Ünsal'ın doğum günü videosu kısa sürede binlerce beğeni ve yoruma ulaştı.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.